Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane soru cevap oyunumuz var.
Birbirimizin sevdiği şeyleri tahmin etmeye çalışıyoruz.
Birbirimizin sevdiği şeyleri tahmin etmeye çalışacağız. Gene diyemedim arkadaşlar. Neyse, isterseniz başlayalım.
Evet.
Başlayalım. Hazırsınız değil mi?
Hazırız.
Evet.
Sorumuz geliyor. Şimdi ilk soru en sevdiği renk olacak. Sen ablanın en sevdiği rengi tahmin edeceksin.
Tamam.
Ablan da senin. Birbirinizden saklamanıza gerek yok.
Biliyorum.
Zaten birbirinize göstereceksiniz. Büyük harflerle yaz oğlum, gözüksün.
Bu arada önümüzde limonlar var. Her yanlış bildiğimizde yalayacağız.
Evet.
Çevirin bakalım.
<laughs> Pembeden nefret ederim.
Çevir. Çevir bakayım kameraya.
Ben maviyi sevmem.
Göster kameraya. Ya sen mavi seviyorsun.
Turuncuyu seviyorum ben.
Mavi çok seviyordun.
Tamam artık turuncuyu sevmeye başladım.
O zaman ikiniz de limon yalayın gençler.
Ama bunlar
10
Kalbim gibi ses çıkardı.
tuzlu.
saniye, 10 saniye yalıyorsunuz. 1, 2,
Ay.
3,
Evet.
4,
Aslında ben seviyorum ekşi.
5, 6,
Dilim dondu.
7, 8, 9, 10 bitti.
Ne ya mor.
Evet çocuklar, devam ediyoruz. İkinci soru. En sevdiği yemek.
Seni biliyorum.
İki tane söyleyebilir miyiz?
Seni biliyorum.
Hayır, bir tane maalesef. Hadi biraz seri gençler. Biraz daha büyük yazarsan anneciğim görmüş oluruz biz de Buğra.
Tamam.
Bir tane yazabiliyorsunuz.
Ya da ya.
Çevir. Hangisi diyorsun?
Mantı ya da patates kızartması.
Sen hayır, mantı dedin. Sen ne diyorsun?
Tamam mantı.
Bir tane seçebilirsin.
Sarma.
Aha, doğru ama en sevdiğim.
Ama yoğurtlu. Ama yoğurt.
Hayır.
Yoğurt.
Doğru ama en sevdiğim ya.
Şaka şaka, yoğurtluyu bilerek koydum.
Yaprak sarmayı seviyorum, doğru.
Bilerek koydum yoğurt.
Tam bir daha yapmaya gerek yok. Doğru bildi. Mantı. Doğru. İkimiz de doğru bildik.
Senin de doğru. Devam edelim. Üçüncü soru.
Ha, benimki doğru değil. Mantı patates kızartması. Tamam hadi. Mızıkçılık olmasın, mantı.
Mantı dedi.
Tamam. Üçüncü soru. En sevdiği ders.
Ablam biliyorum.
Buğra'nınki aha.
Buğra büyük harflerle yaz kuzum. Daha büyük yaz. Gerçekten ben Ecrin'in şu an hayal kırıklığına uğradım. En sevdiği ders o mu?
Matematik öğretmeni. Yani şuna bakarım.
Gösterme. Buğra en sevdiğin ders ne oğlum?
Matematik.
Aklıma gelmişti beden eğitimi. <laughs> Sen ne yaptın?
Hayır, büyük hayal kırıklığına uğrardım yani.
Biyoloji.
Biyoloji dersim yok benim. Ve senden nefret ederim.
En sevdiğim ders...
O zaman Ecrin'cim.
Yapma.
Neyse.
En sevdiğim ders Türkçe olabilir.
Buyurun o zaman Ecrin Hanım limonu.
Ya.
Bir yalayın bakalım nasıl, sen doğru bildin anneciğim. Bir
Hayır, yanlış bildin.
Biyoloji.
saniye.
Biyoloji dedin. Yanlış.
Ha, ikiniz de yanlış bildiniz. Bravo, ikiniz de yalayın. Hadi bu sefer 5 saniye. 1, 2, 3. Buğra yalamıyorsun da yanıklık yapma. 4 ve 5. Hızlıca geçiyorum diğer soruya. En sevdiği çizgi film.
Ben senin.
Ben çizgi film...
Bunu es geçelim isterseniz.
Ha geçelim. Tamam ben seviyorum aslında. Yani bana göre olan.
Hadi bakalım.
Bak.
1, 2, 3. Gösterin.
Göster Buğra.
Bugs Bunny.
Hayır.
Ben bence.
Kral Şakir.
Buğra senin Kral Şakir mi oğlum?
Ya atma. Ne?
Hayır.
Ne?
Ama en son Rafadan Tayfa'yı ne zaman izledi? Allah
Evet.
Çok eskiden
biliyor.
Hep Kral Şakir izliyor yanımda.
ama seviyorum. Hayır ama seviyorum.
Benim en sevdiğim yani bakın
Ben Rafadan Tayfa'yı seviyorum.
böyle benim yaşıma çok yani seviyorum. <laughs> Esrarengiz Kasaba ve Mucize Uğur Böceği. Kankalarımla çok izliyoruz yani.
Buğra sen?
Ben Rafadan Tayfa. Ben Kral Şakir'i de seviyorum ama en çok Rafadan Tayfa'yı seviyorum.
İkimiz de yanlış bildik.
Tamam, hadi bakalım. Yalayın limonları. Yakında limon bağımlısı olacaksın. Neyse, kış ayında bence gayet vitaminli oluyor. Yalayın yalayın yalayın. Buğra, uyanıklık yok anneciğim.
Bir bana bak, bir onun yaptığına bak.
Acı acı.
3, 2, 1. Durabilirsiniz. Hızlıca devam ediyorum. En sevdiği şarkı.
Şöyle sor.
Hızlanalım.
Aa, buldum. Benim
Bravo. Gösterin.
3 2 1.
Yok.
Ya yenge ama.
Ya 3 2 1 değil.
Ne?
Hangisi?
Tamam tamam.
Ben buraya. <laughs> Ben buraya yazdım. 3 2 1'di.
3 2 1 değil.
Ne?
Evet şey tamam tamamı seviyorum. Tamam.
Buğra.
Aklına bu geldi.
3, 3, 2, 1'den çok kısa biraz söylesene.
Yalan atıyor.
Ha, 3 2 1 bitirişi bura bir onu da seviyorum aslında. Ama en çok tamam tamam.
Ya.
Yalayın limonları gençler.
Ama ben doğru bildim ya.
Demek ki bilememişsin.
Benim Ben Fero mu?
Ben de daha yani ben Ferro tabii ki de.
Birbirini tanımayan, hiç tanımayan iki kardeşmişsiniz, bunu anladık.
Dolu Kadehi Ters Tuttu. Ve seni dert etme yani.
Evet çocuklar, hızlıca devam edelim. En sevdiği içecek. 3, 2, 1 başla.
Kesinlikle. Buna da yanlış derse ben Ecrin değilim.
Görelim.
Kola.
Fanta.
Kola.
Senin de mi kola? Buğra, limonu yalayabilirsin.
Benim kola değil, benim de Fanta.
Buğra.
Ya Fanta, Fanta.
Ya. Durdur bir videoyu.
Al, ben Fanta'yı daha çok seviyorum.
Kola.
Ya ben Fanta'yı seviyorum.
Bağırma.
Allah Allah ya, Fanta'yı seviyorum.
<laughs> Yalayın limonları.
Ben Fanta'yı sevmiyorum. Ya üf ama ya bildiğim halde.
Ya yalamak zorunda mıyız gerçekten?
Evet ve 10 saniye. 1.
Artık acılığı gelmeye başladı.
Hadi hadi Buğra, 1. 1.
Gitti.
1. 2. 3. 4. 5.
Yazıyor mu?
6.
Anne yazmıyor.
7. 8, 9, 10. Ve yeni soruya geçelim.
Anne yazmıyor, yazmıyor.
Başla.
Evet arkadaşlar.
Anladık ki birbirimizi tanımıyoruz.
Meğer ki birbirimizi tanımıyormuşuz. Bize hiç yakınmadı.
Kaç yıllık kuzeniz ve birbirimizi tanımıyoruz. Neyse hadi kapanışı yap.
Lütfen.
Kapanışı yap.
Sihirli şeyimle kapanış yapmak istiyorum.